Selamlar. Bugünkü videomuzda düşük, orta ve pahalı kuaförleri ziyaret ediyoruz. Saçımı kestireceğim. beş zloty, elli zloty ve beş bin zloty'lik kuaförlere gidiyoruz.
Şaka!
Tabii ki şaka. <laughs> Saçımı üç kere kestiremem bir. İkincisi beş bin zloty hayatta vermem. Ama gerçekten de kuaföre gidiyoruz. Son zamanlarda videolarımı izleyen bazı arkadaşlarımız neden saçınla sürekli oynuyorsun diyor. Düzeltiyorum ya böyle. Çok uzadı. Gördüğünüz gibi bak. Hiç düzeltmeyeyim, böyle kalıyorum. iki bin dokuz Justin Bieber, iki bin sekiz Zac Efron modunda bir şeye dönüyorum. Bu da <laughs> beni rahatsız ediyor. Kuaföre gidelim dedik. Türkiye'deyken benim dört yaşımdan buraya taşındığım zamana kadar neredeyse yirmi sene boyunca gittiğim bir kuaförüm vardı. Buraya geldikten sonra tabii ki de aynı tadı bulamadım.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Yapamadım. İhanet etmek istemedim ama mecbur kaldım tabii ki. Bir süre sonra kuaföre gitmen gerekiyor. Aksi halde gördüğünüz gibi böyle oluyorum. Bu kadar yıldır buradayım. Nedense bir türlü yani düzenli olarak hep şu kuaföre gideyim, ah çok beğendim kalayım diyebileceğim birisi olmadı maalesef. Her seferinde farklı bir kuaföre gittim. En fazla bir kişi iki kere gittim. Üç olmadı. Garip garip bir sürü kuaför tecrübem oldu. Birkaç tanesini anlatayım. Bir tanesi eski askerdi. Kuaför uygun fiyatlı kesiyordu. Sadece nakit kabul ediyor. Bir kere ona denemiştim. Şimdi şöyle bir sıkıntı. Şey, Shaggy'ye benzedim böyle de şey olunca. Scooby-Doo'daki Shaggy. Eski asker olunca herhalde eli biraz ağırdı. Ulan saçımı mı kesiyor yoksa bir tane video var ya, migreni tedavi etmek için kafaya şaplak maplak atan kuaför vardı. <laughs> Onun gibi bir durum var. Eli çok ağır. Bir daha da buna gelmem dedim. Sonra başka bir kuaföre gittim. Bir de şimdi burada kuaförlere gidip hani saçımı kes diyemiyorsun. Randevu sistemiyle çalışıyorlar genel olarak. Randevu var mı yok mu onu soruyorlar. Yoksa almıyor. Ben de randevu alayım gideyim sistemine alışamadım. Biraz da yoğun bir dönemdeydim. Hani vaktim varsa tamam şu an vaktim var hemen gideyim kestireyim gibi kafasındaydım. Biraz da rastgele gidiyordum. Neyse daha sonra başka bir yer buldum gittim. Saçımı kestirmeye başladım. Çocuk böyle bir değişik değişik sorular sormaya başladı. Özel sorular soruyor falan. İlk geldiğim zamanlar zaten Lehçe hiç bilmiyorum o dönemler. Arkadaşlarıyla kendi arasında bir şeyler söylüyor. Gülüyorlar, eğleniyorlar. Ama fena kesmedi. Güzel kesti yani. Bayağı da ilgilendi böyle. Memnun kalmıştım ben. Kısa kesmemişti. Tabii ki hemen uzadı. Kısa bir süre sonra tekrar gittim. Aynı kişiye memnun kaldığım için yine böyle işte özel ilgiler gösteriyor falan. Sonra baktım ki baya baya özel ilgi gösteriyor bana. <laughs> Neyse teşekkür ederim sağ ol kestin dedim çıktım. Aradan geçti iki gün Instagram'dan beni ekliyor. Beni Instagram'dan nasıl buldun? Bulmuş, baktım Instagram'dan eklemiş, işte attığım storylere kalp malp atıyor, ateş atıyor. <laughs> Dedim tamam devam etmeyeyim, bu işin rengi değişebilir.
Sonra baksana bak. Sonra ben saçımı düzelttiğim zaman videoda saçını düzeltiyor oluyor. Ne yapayım şu an? Başka bir kuaföre gittim. O da Ukraynalı bir kuafördü burada. O da saçımı keserken boynumu da kesti yanlışlıkla. Böyle böyle bir sürü farklı farklı denedim. Hatta dedim ki hani belki fiyatla alakalıdır. En başta çünkü ucuz uygun olanlara gidiyordum. Bir de pahalı olana gideyim dedim. Bir kere de çok pahalı olana gittim. yüz elli zloty mi neydi? Baya baya pahalı yani. yüz elli zloty'ye kuaför mü olur? Bu arada burada yani fiyatlar da çok ucuz değil. Zaten fiyatları da bakacağız. <laughs> Pardon, bu ne kadar? Fiyatlar serimize ekleyeceğim fiyatları. bin beş yüz lira pahalı. Gittim, kesti. Ulan o da güzel bile kesmedi yani. Şimdi hani kırk zloty'ye birisi kesse öyle üzülmeyeceğim. Diyeceğim ki zaten kırk zloty'ye kesti. Ne bekleyebilirsin? Ama yüz elliye bunu kesince insan diyor ki yani yüz elliye de bunu kesme. Ba- başka bir şey bekliyor. Yani bu Instagram'da bizim kuaförler bazen paylaşıyor ya. Kafa yapısına göre matematiksel kesim yapıyoruz.
Parietal bölge basık olduğu için burayı daha dolgun.
Öyle bir şey bekledim yani. Güzel kesin yok. Güzel bile kesemedi. Türkiye'ye gitmeme de daha vakit var. Nerede kestirsem, nerede kestirsem bir uygulama var burada. Bu uygulama üzerine randevu alıyorsun, gidiyorsun saçını kestiriyorsun. Bu bulduğum yerde güzel, puanı yüksek bir yer. Fiyatı ne çok ucuz ne çok pahalı. Ortalama bir fiyat. Fiyatını da söyleyeceğim. Saçımı bir kessin. Önce bir sizin yorumunuzu alayım. Güzel mi kesmiş, kötü mü kesmiş? Bir bakın, sonra da fiyatı söyleyeyim. Şimdi fiyatı söyleyip etki etmesin. Benim az önce söylediğim gibi yüz elli zloty'ye çok kötü kesti mantığında olmasın. Bir saçı kessin, sonra ben size fiyatı söyleyeceğim ne kadara kestiğini. Kadın kuaför. Mesela burada kadın kuaförler çok yaygın. on beş kere kuaföre gittiysem bunlardan on üç tanesi kadın, iki tanesi erkek. Umarım güzel keser. on dakika kadar erken gelmişim, oturdum bekliyorum. Masada dergiler var. Bizde genelde gazeteler olurdu. Duvarları falan çok güzel süslemişler. Güzel bir ortam. Duvara çalışanlar olarak kendi fotoğraflarını koymuşlar. Dolabın üstünde de magnetler var bir sürü. Her şehirden magnet var. Oturduğum yerin hemen yanında da çay, kahve, şeker gibi ikram tarzı ürünler koymuşlar. Hoş, tatlı. Bitti. Diğeri çok uzundu. Bu bence iyi oldu ya. Fena durmuyor. Ben beğendim. Sağına soluna bakayım. Yani bence iyi. Bence güzel. Ben beğendim. İçime sindi. Orada saçımı kesen kızla da sohbet ediyorduk. Ne haber, ne yapıyorsun? İş güç nasıl? <laughs> Falan diye sohbet muhabbet ediyorduk. Bana dedi ki en son ne zaman kesin dedim. Oldu biraz. üç dört ay kadar olmuştur. Saçımı uzatmayı düşünüyordum ama haftaya bir iki görüşme yapacağım. Şekli toparlayalım biraz. Sonrasında gideyim. Bir de üstüne en son işte parayı öderken bana bir kart verdi. İşte üzerinde tarih var. Yanlış hatırlamıyorsam Mayıs ya da Haziran'a kadar bakarız ondan sonra. O tarihten önce gidersem yüzde yirmi indirim daha yapacakmış falan. Çok güzel. Ben de orada duvarda bir sürü magnet gördüm. Bu magnetler içinde dedim ki bunlar size mi ait? Yani siz kendiniz mi biriktirdiniz gezdiğiniz yerlerde? Çünkü şehir şehir bir sürü yer var. Yoksa buraya gelen müşteriler hediye mi etti? O da dedi ki hem biz biriktirdik hem müşteriler hediye etti. O zaman ben de buraya İstanbul magneti getireceğim, asacağım. En başa koyacağım İstanbul magnetini. En tepeye asacağım bunu dedim.
Tamam dedi, seviniriz. Tamam dedim, getireceğim müsait zamanında. Anlaştık, çıktım. Fiyat olarak da seksen beş zloty ödedim. Bir sonrakinde indirim olunca <laughs> daha uyguna gelecek umarım. Fiyat yani ne çok pahalı ne çok ucuz buraya kıyasla. Çünkü burada çok düşük fiyatlar yok. Yani fena değildi bence. Ben tatmin oldum. Gayet güzel. Tabii şimdi kısa süreli bu. Önümüzdeki videolarda daha fazla görme şansımız olacak beraber. Nasıl gidiyor uzadıkça, nasıl şekillenecek, güzel olacak mı falan diye. Ama şu anlık iyi. Şu anlık güzel, beğendim. Daha sonra oraya gittiğimde bizim İstanbul Magnet'in tepeye pat diye yapıştırdığımda da bir fotoğraf çekerim. Bu topluluk kısmında paylaşırım arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir, yakışmıştır. Teşekkürler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kısa bir video çektik. Güzel oldu. Güzel bir anı biriktirdik kendimize.